Ah Cihan'ım ah. Beni sokacaktın ki ben girecektim içeri. Kafamda da bütün plan hazır daha. Ne yapacağım, nasıl edeceğim. Bu Kadir'de kafa yok. Kim bilir ne yapacak suç işlemek için. Ümmü?
Muzaffer yetiş. Allah'ını seversen yetiş.
Ne oldu Ümmü?
Pakize'yi kaçırdılar Muzaffer, Pakize'yi kaçırdılar.
Ya ne diyorsun sen kadın, ne kaçırması? Kızımı kaçırmışlar. Kim kaçırdı kim?
Kadir, Kadir kaçırdı.
Kadir mi? Kadir kızımı kaçırmış.
Patlıcan kızartıyordu.
Ya bırak şimdi patlıcanı kadın, ne patlıcanı, mevzuya gel mevzuya.
Sırtına yükledi götürdü Pakize'yi.
Kapat kadın kapat.
Sona mı kaldım? Şahin Bey'im de benim rolüm. Bırak.
He, o da kollarını açmış seni bekliyordu. Gözlüğüm düştü.
Bırak.
Şahin sana bakmaz. Sen başkasını düşün.
Seni mi düşündüm ha?
40 gönlüm olsa birini vermem. Bakmakla aşık mı olunur? Yoksa öküz de trene aşık olurdum. Şahin sana bakma. Alo Muzaffer abi.
Başlatma şimdi abinden, başlatma abinden. Ne halt ediyorsun oğlum sen?
Ya kusura kalma. Aa, ben Pakize'yi kaçırdım ya.
İyi yedin Kadir, iyi yedin. Bırak lan kızımı.
Ya önce bir sor niye kaçırdın diye sor.
Kızımı kaçırmaktan başka bir yol bulamadın mı lan? Kırma o!
Ya ne yapaydım? Başkasının kızını kaçıraydım. Gidip birine sıkaydım. Ne yapaydım? Bir yeri patlataydım. En oluru buydu.
Sus Kadir, Pakize! Pakize! Kızım! Kızım! Deli manyak! Deli manyak!